Vedik astroloji sistemine göre sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, iki bin yirmi dört yılı içerisinde Satürn haritanızda en güçlü gezegen pozisyonunda ve konumunda. Satürn haritanızda e, Kova burcunda, yani yedinci evinizde ve aynı zamanda bizim gene Vedik astrolojide dik bala dediğimiz ve gezegenin güç kazandığı bir ev olan hem yedinci evde hem Kova burcunda, kendi burcunda çok önemli ve çok güçlü bir konumda bu sene haritalarınızda sevgili aslanlar. Yalnız e, şunu da unutmayın ki e, yükseleniniz yani Aslan burcunun yöneticisi Güneş ve Satürn Güneş'in de düşmanı olduğu için bu noktada bir şeylerde, bir şeyleri yaparken sizi yeni yollar denemeye, sizi daha fazla çalışmaya ve daha fazla çabalamaya ve daha fazla emek vermeye de biraz zorluyor. Yani sizi desteklerken bunu sizin adınıza çok kolaylıkla yapmıyor. Sizi biraz zorlayarak, sizi biraz sınırlarınızı zorlamaya iterek, farklı şeyler denemeye yönlendirerek, biraz daha motivasyonunuzu ve cesaretinizi kazanmaya bu şekilde teşvik ederek sizlere kazanımlar sunmak için bekliyor olacak iki bin yirmi dört yılında sevgili aslanlar. Şunu bilin ki her ne kadar bu yollar e, sizin için aşılması zor gibi gözükse de unutmayın ki sonunda Satürn'ün size güzel ödülleri de olacaktır. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde Satürn'ün sizi destekleyeceği güzel zaman dilimleri de var. Bunlardan ilki yirmi Ocak yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasındaki zaman dilimi ve daha sonra yine yirmi Eylül yirmi beş Ekim arasındaki dönemde Satürn size güzel destekler veriyor olacaktır. Bu dönemlerde onun güzel desteklerinden faydalanabilirsiniz sevgili aslanlar. Ee, sevgili aslanlar, e, özellikle e, iş hayatında olsun, ikili ilişkilerinizde olsun ya da evlilik hayatınızda olsun, karşınızdaki kişinin sizi onaylaması sizin için önem taşıyor ve e, bu dönemde partnerlerinizin desteği sizler için önemli sevgili aslanlar. E, Şu anda Jüpiter dokuzuncu evinizde seyahat ediyor ve dokuzuncu ev sizin daha çok eğitim alanlarını ve aynı zamanda da bizim şans dediğimiz alanları da temsil ediyor. Jüpiter'in de size sunduğu güzel şanslar ve güzel olanaklar olacaktır. iki bin yirmi dördün ilk yarısında özellikle Mayıs ayına kadar olacak dönemde Mayıs ayı itibarıyla Jüpiter burç değiştiriyor olacak. Bu dönemde Jüpiter'in Mayıs ayına kadar size sunacağı şanslar konusunda farkındalıklı olmanızı ve bunlardan faydalanmanızı sizlere öneriyorum. Mayıs sonrası dönem özellikle yurt dışına açılmak isteyen aslanlar varsa sevgili aslanlar bu dönem Mayıs sonrasını kendiniz için iki bin yirmi dört yılında yurt dışında yeni başlangıçlar için kullanabilirsiniz. Ee, özellikle yılın ilk yarısında çalışan sevgili aslanlar, çok fazla iş yükü altında kendinizi eziliyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Gerçekten de belki kendinizle beraber etrafınızdaki çalışma arkadaşlarınızın da sorumluluklarının bir kısmını üstlenmek durumunda kalmış olabilirsiniz. E, bu yüzden e, çok yoruluyor olabilirsiniz ve belki e, Nisan sonuna kadar dönemde bu yorucu süreç sizin için devam ediyor olacak iki bin yirmi dörtte de, ama şunu unutmayın, Mayıs ayı itibariyle Jüpiter'in de burç değiştirmesiyle beraber daha rahatlayacağınız ve aynı zamanda da e, yaptığınız bu çalışmaların, fedakarlıkların ve emeklerinizin de karşılığını görmeye başlayabileceğiniz bir dönem sizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. E, Jüpiter Mayıs sonrası onuncu evinize geçtiği zaman özellikle de kariyer anlamında karşınıza yeni fırsatlar da getirebilir. Ama bu fırsatlar sizin düşündüğünüz ya da planlayıp üzerinizde çalıştığınız şeyler olmayabilir. Ama yine de e, bu önünüze gelen fırsatları bu yüzden lütfen sakın göz ardı etmeyin. E, veya e, önünüze çıkan fırsat size düşündüğünüzden büyük gelebilir. Belki daha fazla sorumluluk yükleyecek gibi olabilir. Bu lütfen sizi korkutmasın. E, geri adım atmayın, geri çekilmeyin. Aksine Jüpiter'in onuncu evinizden vereceği destekten faydalanıp e, kariyer anlamında önünüze çıkacak e, şansları lütfen değerlendirin sevgili aslanlar.
Ve yine Mayıs sonrası e, iş hayatında olsun, e, kendi özel hayatınızda olsun biraz daha böyle özgürce hareket edebileceğiniz e, bir dönem başlıyor olacak. Belki de biraz daha böyle artık iş yükünden sıyrılmaya başlayıp nefes alacağınız ve tabii ki aslanlar yazın yıldızı, güneş, güneş yazın e, yıldızı e, ve güzel bir yaz, böyle keyifli bir yaz dönemine e, giriş yapabileceğiniz bir iki bin yirmi dört yılı sizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. E, sevgili aslanlar, sağlık anlamında baktığımızda ise sağlığınıza ve diyetinize e, dikkat etmeniz gereken bir yıl önünüzde olacak. E, özellikle e, yılın ilk yarısı e, çeşitli sağlık problemleri sizi etkileyebilir. Yalnız şunu unutmayın, Satürn yedinci evinizde ve yedinci ev sizin kendinizin olduğu, yani yükseleninizin olduğu evin tam karşıt evi, yani tam karşıdan sizi görüyor ve bulunduğu pozisyonda çok güçlü ve sağlık anlamında da sizleri aslında koruyup kolluyor. E, ve yaşadığınız problem neyse de e, bunu e, kolaylıkla atlatabilmeniz konusunda sizlere yardımcı olacaktır. Bunu da unutmayın sevgili aslanlar. Ee, devam eden sağlık problemleriniz varsa da özellikle bunları Mayıs sonrası dönemde çözüme ulaştırabilmek adına önünüze fırsatların ve imkanların çıkacağı bir dönem olacak sevgili aslanlar. Bu sene sizler için e, duygusal sağlığınızı e, ve mental sağlığınızı korumak da çok önemli. Özellikle de iş yükünün arttığı dönemlerde e, bu noktada daha farkındalıklı olup e, bir şekilde kendinize de alan açmanız gerekiyor sevgili aslanlar. Kendiniz önemlisiniz, değerlisiniz. E, her ne kadar sorumluluklarınız yoğun ve fazla da olsa neticede bu sorumlulukların üstesinden gelmesi gereken kişi de siz olduğunuz için kendinize alan açmayı, kendinize zaman ayırmayı lütfen unutmayın sevgili aslanlar diyorum. Sevgili aslanlar, aynı iş hayatında olduğu gibi ikili ilişkilerinizde de, yani aşk hayatınızda da eşinizin, partnerinizin bu sene sizden beklentileri fazla olabilir, istekleri fazla olabilir. Hatta ilişkide sorumluluk yükünün e, büyük bir kısmını siz üstlenmek durumunda kalabilirsiniz. Bu da sizin için e, yorucu olabilir. E, Ve bunun içinde özellikle ilişkilerinizde daha fazla alana ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu partnerinize dile getirmekten lütfen kaçınmayın. İlişkinin çözümsüz bir düğüm alması veya problemli bir sürece doğru yol almasındansa e, duygularınızı, düşüncelerinizi karşınızdakine aktarmanız her zaman daha önemli ve daha etkili olacaktır. Lütfen bunu da unutmayın sevgili aslanlar. E, hali hazırda ilişkisi olmayan e, sevgili aslanlar varsa e, bu sene yeni ilişkiler adına çok seçici olabileceğiniz bir sene. E, özellikle de böyle gelir geçer tarzda ilişkileri hayatınızda istemediğiniz böyle daha ciddi, oturaklı e, ilişkilere yelken açacağınız bir dönem diyeyim. iki bin yirmi dört sizler için e, ve e, özellikle de eğitim hayatında olan aslanlar varsa e, eğitim hayatınızda veya bu eğitim hayatı illa okula gidiyor olmanız anlamına da gelmez. Belki aldığınız eğitimler olabilir, katıldığınız kurslar olabilir. Burada yeni kişilerle karşılaşabilirsiniz. Yurt dışı seyahatleri yapacak olanlarınız varsa yurt dışında seyahatiniz sırasında yeni kişilerle, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni aşk ilişkileri başlayabilir. Bu açıdan fırsatlar iki bin yirmi dört yılında sizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. İlişkiler anlamında özetleyecek olursak iki bin yirmi dört yılı ciddi kararların sizleri beklediği bir yıl olacak. Bazılarınız evlilik kararı alabilirsiniz. Hayatınızda yepyeni bir döneme gelebilirsiniz. Bazılarınız da hali hazırdaki ilişkilerinizi bitirmek isteyip artık ona nokta koymak istiyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun bunlar sizin hayatınız için ciddi adımlar olacak ve hayatınızın daha farklı yeni sayfalar açacağınız bir dönem olacaktır. iki bin yirmi dört aşk ve ilişkiler adına sizler için sevgili aslanlar. Ee, sevgili aslanlar, e, maddi kazanımlar anlamında baktığımız zamansa özellikle yılın ilk yarısı e, riskli yatırımlar yapmaktan, e, riskli harcamalar yapmaktan kaçınmanız gereken bir dönemi işaret etmekte. E, biraz daha böyle ağır ve temkinli adımlar atmanız sizler için daha önemli, maddi kazanımlarınızı korumanız anlamında sizler için daha destekleyici olacaktır.
Mayıs ayında Jüpiter'in Boğa burcuna geçişiyle beraber Jüpiter halihazırda ikinci evinizde transit yapan Ketu'yu da göreceği için bu dönemden sonra, özellikle Mayıs sonrasından sonra e, yatırımlar anlamında, e, özellikle de borsa gibi e, bizim stok market dediğimiz böyle e, hisse senetlerinin olduğu e, veya emtiaların alınıp satıldığı alanlarda e, yatırımlar yapmayı düşünüyorsanız e, bu konudaki böyle e, ciddi adımlarınızı e, daha çok böyle Mayıs e, sonuna bırakmanız e, göksel olaraktan bakıldığı zaman daha olumlu olabilecek gibi gözüküyor. Ama şunu unutmayın, her zaman ne adım atarsanız atın, e, konunun uzmanı kişilerden de yardım ve destek almanız e, finansal sağlığınız açısından sizler için daha faydalı olacaktır sevgili aslanlar diyorum. Hepinize keyifli, güzel ve kolaylıklı bir iki bin yirmi dört yılı diliyorum.